Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir Minecraft Creeper figürüyle karşınızdayım. Bayağı da video çekmiyorum çünkü okullar var, ödevler işte onlar sürdüğü için çekemiyorum. Ee, şimdi e, kargodan bunu sipariş ettik Toy Shop'tan. Minecraft filmini izledim, o yüzden Minecraft artık daha çok seviyorum. O yüzden Minecraft figürüm olsun dedim. Bir de Creeper'ı da zaten seviyorum. Yani size göre olmayabilir ama bence biraz şirin. Çok değil ama yine biraz. O yüzden e, aldım işte. Burada tane barut var. Creeper figürü ve End Portalı parçaları. İşte kaç tane karakter vardı? altı tane. Hepsinden kaç tane çıkıyor? Creeper'dan iki tane. Domuzdan üç tane blok. Aa, neydi? Kediden de üç tane. Steve'den de iki taneymiş. Kurbağadan da üç ve Enderman'den de üç. Sonra hepsini birleştirip tamamlıyoruz. Şurada, şurada zaten takılma parçaları var. Açalım. Şurada açık görmüştüm sanki, evet. Burada açalım ve bloğu çıkartalım. Düşündüğümden zormuş. İlk blokla başlayalım. Acaba şu Ender gözü çıkabiliyor mu diye düşünmüştüm ama yok, çıkamıyormuş. İşte buraya yeni bir parça geliyor, takılıyor. Bu, buradan devam ediyor. Evet, şimdi artık figüre geçelim ve barut. Ah. Olamaz, açılmıyor. Şunu açalım. Açıl artık. Ah, ay. Heh, zorlaştım. Aa, ve karşında barut. Aa, arkasında böyle bir şey varmış. Herhalde bir figürlerin takması için. Çöpler, siz şuraya gidin ve dı dı. Nerede yüzü? Heh, Creeper. Bekle dakika. Creeper'ın yüzü böyle olması gerek, böyle dönük olması gerek. Heh, işte. Vay, figür çok güzel. Buralar niye böyle acaba? Hı, tuhaf ama figür çok güzel. Karak karakter diyorum ya. <laughs> Kafası oynayabiliyor. Güzel. Başka nereleri? Zaten bacakları oynayabiliyor. Başka çok bir şey oynamıyor. Figürüm boyutu sekiz santim. Biraz küçük olsa bile ama yine de güzel bir figür. Çok severim. Zaten ben Creeper'ı da çok severim. Barut. Barut kafasına koydu şapka. Bu. Barut Minecraft'ta Creeper öldüğünde çıkıyordu ve herhalde, evet hatırlıyorsam T N T, yani evet T N T yapmamıza işe yarıyordu. Ama T N T'lerle nasıl yapıldığını bilmiyorum. Bu end bloğun diğer, diğer setinin diğer setlerinde de bütün parçalarını topladıktan sonra işte ortaya end portal çıkıyor. Ama Ender Dragon oyuncağı var ama oh, çok pahalıdır çünkü çok büyük bir figür. Ve Creeper bayağı güzel, çok sevdim ama kafası oynarken biraz zor gibi ama şey herhalde sağlam olması için yapmışlar.
Şurada biraz simsiyah gibi gözüküyor ama tam şuralarda bir yerde biraz çukur var. Çok az. O, o zaten tam gördüğü yani göz bölgesi. Göz bebeği herhalde. Göz bebeği ortada değil, Creeper'ın aşağıda. Evet. Ve Creeper figürü. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sonraki videomuzda görüşmek üzere.